Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Wars oynuyoruz. Sonra Toca Boca oynayacağız. Hadi geçelim. Bütün işi bu tamamen. Bakın şöyle oyunlarımız var. Şunların üçünü de göstereceğim. Bütün oyunlarım var. Mesela bunlar. Bunların hepsi var. Evet, Toca Wars. Masu. Toca Wars ama. Bakın benim evim burası. Burası. Üçüncü kat boş demeyin. Bizim bir arkadaşımız var. Şimdi üçüncü katı bir sürü eşya doldurduk. Kedileri var. Bakın. Gördüm mü? Onlara böyle boş bir yere şöyle bunları yapabilirler. Evet. Şundaydı aslında. Şuna böyle bırakalım. Güzel bir balık bu da. Ne? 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 Güzel bir balık işte. Ben kedimizi kurutuyoruz. Ay kedimizi kurutuyoruz dedim. Mama mama. Mama şey. İşte böyle. Hadi gelin. Ablam yılan da istedi. Yılanları aldık. Şöyle koyduk. Koyduk. Evet. Hemen gidelim. Bakın arkadaşlar. Tanıtayım. İnsana Ayşe. Onlar biziz işte. Arkadaşlar birazcık bekleyebilirsiniz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Tam buradayız. Tanıtayım. Daha söyleyeceğim. İnci, Ayşe. Ablamın saçı kıvırcık olduğu için böyle. Benim de saçım düz olduğu için böyle. Ama ben böyle yaptım, seviyorum çünkü şu karakteri. Hadi ikinci kata gidelim. Sonra kedilerimizin suyu mamasını koyacağız. Evet. İşte odamız. Kasta aldık. Eldiven de aldık. Paten almıştık ama nerede hiç bilmiyorum. Neyse. Bir yere koyduk herhalde, almadık. Bakın şöyle hemencik dışarı çıkmışlarımızı giyelim. Hava bayağı bir soğuktu. Yağmur yağıyordu oyunda. O yüzden kalın giydik. Partiye de devam ediyorduk. Bir baktım hasta olmuş ablam. Ah. Evet. Şu an şunu. Arkadaşlar bunu buraya koyalım mı? Bir dakika. Hah, böyle. Ah, üst. Üstü asalım şunu. Montumuzu da çıkartalım. Hı. Tamam. Şu an böyleyiz. Altımıza şu ayakkabıyı giymek istiyorum.
Tada. Sonra da online varsa da öbür kısmımız girer. Hatta biz gezmeye çıkıyoruz. Bavul hazırlamayalım mı? Ah, ama bizim bavulumuz yok o zaman. Hemen bavul almaya gidiyoruz. <laughs> Onlar bizim. Evet. Evet. Şimdi ben de altıma üstüme geleyim. Hemen oradayız. Hatta bir dakika, şu kızın ayakkabısını değiştireyim. Ayakkabısı buradaydı. Hangi takım olmamız gerek? Ayakkabılarımız. Çünkü başka numaram yok benim. Ayak numaram. Onun için büyük o ayak numara. Hı, tamam. Hadi çocuğum. Gidelim. Bunu tıkadım. Kapattım. Sonra bardakların üstüne yazacağım. Ama ilk önce bir of. Bu ne? Arkadaşlar size ağaçlarımı göstereceğim. Ama mal kız bizim ağaçlarımıza geldi. İşte onu şimdi göster. Yılan da var. Bak bunlar
Merhabalar.
Bir tane kız var.
Ulaşmaya çalışmışsınız.
Ah, gitmiş. Burada bizim var.
Ya estağfurullah. Ya o zaman düşüremiyorum mesela çok asılsız telefonlar da düşüyor.
Burası da bizim. Burası da bizim.
İlk başta öyle
Bak hazineyi açtım. Burası bizim. Hazineyi çıkartamadığımız için. Evet, bütün şeyler burada. Şu an gemi batmıştı. Geminin tahtası var şurada. Bak burada Miyoshi, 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 Miyoshi'miz var. Ben bunu almayı unuttum çünkü bu bizim kedimiz. Hemencik alalım. Miyoshi, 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 Miyoshi. Arkadaşlar Kayseri'deyiz. Kendi değil. Gerçek hayatta. Kayseri'deyim şu an. Miyoşi'mi çok özlüyorum. Siz de Miyoşi'nin sahibi olsanız efsane. Arkadaşlar.
Şimdi oldu. Tabii sushi, avokado. Buradan bunları alacağım. Bir kur bakalım. Kedi yoshi. Bu da kedi. Bu da kedi. Ekmek. Bunlardan da alayım. Evet. Farklı. Arıcık. Uy. Tamam, yeter bu kadar. Benim tamam, yok. Alayım. Bunlar bizim için değil. Ama bak. Mangası olması gerek. Ay, çok güldüm. Ay çok komikti. Ay. Yine bu kadar kişi çağıracağız. Tamam yeter. Mağazayı dolduruyoruz sonra. Heh, tık, tık, tık. Allah Allah, sen değil o. Evet. Arıcık. Arıcık. Herkesin taşıyan çok dolu. Kim? Neyse. Siz çok güvensiniz bu ayıcıkları. Alanlar gitsin. Daha fazla oldu. Alanlar gitsin. Sen de aldın. Ben de git.
<laughs> Aynı böylesi. Azıcık. Ben çok sinir oluyorum. Bütün mağazada. Ben böyle şeyler böyle. Sen gel. Bir şey anlatayım şimdi. Ve gerizekalı. Ay. Affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz. Affedersiniz, çok affedersiniz. O dersiniz, affedersiniz. Ağzımdan çıktı. Gerçekten ağzımdan çıktı. Hatta bir dakika. Biz kızlarımızı neden getirmedik? Yani onların sahipleri. Onlar da. Çok eski. Zaten bütün kişiler de gitti. Tamam. Kızlarımız da gitsin. Sanırım kişiler şunlar. Yaşlara bak. Gel. İşte teyze sen de çok küçük şeyler alıyorsun. Daha kişiler kaldı. Çocuk doğmuş. Almış. Almamış. Sadece 3 tane. Yok, 4 tane kaldı. Tamam. Bunu getirsin. Gel şunu getireyim. Küçük var. Dinozor al. Şunu da al. Şunu da getir. Sen de gel. Sen de. Evet. Zürafa aldı. Arkadaşlar ben bunu almıştım, zürafalardan. Tamam. Her şeyi aldık değil mi? Ondan gerçekten öyle. Ay tabii ki de. Allah Allah. Yavrum sen gel, ben de koş.
Ay ben bunu aldım, bayıldım. Bilgisayar gerek. Evet. Bir dakika. Ha? Tamam bir dakika, video çekiyorum. Video çekiyorum. Bir dakika.
Oha, yeni yer mi var? Oyun yeri mi burası? Ha?
Evet.
Ben de götür. Evet arkadaşlar. Güzel
Evet. Abla. Arkadaşlar bir dakika durun bir dakika. Klan. Abla tamam. Sonra bunları işte videonun için. Evet şimdi ay.
Bu benim tipimin aynısı ve çok tipsiz. Bunu geri götürürüm.
Gözlüğünü takıyorum. Tak.
Bunu da mı evine götüreceğim? Ha?
Evet çünkü oyununu oynamak için. Oyuncak da. Taşınacağız dedim.
Kedimizleri falan aldık mı yanımıza?
Tatil yap. Evet ben bir tane daha kedi aldım. Kedi, yanımda kedimiz yani.
O bu arada bu fotoğraf çekiyor bak.
Evet. Ama
Aileyle fotoğraf çekersin.
neremde taşıyacağım ben onu?
Hayır.
Bunu da alalım. Onları alalım. YouTuber falan. Oha lan, evimizde yok mu?
Hayır ama. Hayır tabii. Hayır. Hayır, bunu mu aldın mı? Bunu da.
İnce şimdi karakterleri bakmak istiyorum.
Abla onların hepsi oyuncak dolu.
Hepsi değildir. Git oraya.
Hepsi hepsi hepsi. Göstereyim göstereyim.
Ne aldın o kadar?
Gel. Gel gel gel. Gel bak. Ay yok, bu değil.
Tamam bir dakika.
Sonra yok bu da yok. Hı. Hı. Ah.
Tamam.
Sonra ah.
Bir dakika, hayır hayır. Benim şu kızı alayım. Gel şuraya.
Onu mu taşıttıracaksın ben?
He. Kız öyle değil.
Hı. Ah. Ay yavrucuğum. Ah bak taşımaya geldin mi? Heh taşıdım. Heh. Hı.
Ne oldu?
Evet, evet, evet.
Tamam hadi.
Hmm. Ah. Tamam.
Sticker da var.
Ne?
Sticker da var.
Sıkı sıkı. Bak sadece böyle yapıyorum.
Bilgisayar var.
Evde bilgisayar.
Hadi sen.
Eve gidiyoruz.
Bavul
Yeah.